Arkadaşlar merhaba, ilk videom olacak. Ark'tan başlayacağım. İlk videom çok iyi olmasını bekliyorum. Çok iyi olacak. Bu yüzden ee, güzel bir video çekmeyi planlıyorum. İlk arkadaşlar, ilk Lore Island videom olacak. İkinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Gelmeyecek değil. Gelecek. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel olacak. O yüzden like atın.
Are you the one I
Hemen doğduk arkadaşlar. Sesimi ilk görüyorsunuz. Ses gelmiyorsa benden alakalı değildir zaten. Kısa hızlıca oyuna başladık. What the hell bro? What the Ne oluyor Ahmet'i? Oğlum var ya, bizi bir bulursa bir şey banlayacak ha. Arkadaşlar bu arada bir tane kanal var. Benim bir arkadaşım. Ona da abone olmayı unutmayın. Ama ilk bana olun. İlk bana olun, ondan sonra bana olun arkadaşlar. Ona daha çok olun. Onun daha fazla videosu var. Daha video var. Yanlış yaptım. Ama ona ilk abone olun. Güçlüyor. Benden daha fazla video çekti. Hayatı boyunca buna uğraşıyor. O yüzden benim de abone olduğum bir kanal. Onu açıklamalardan bulabilirsiniz. Koyacağım açıklamalara. Çok zor ilk şeyim olacak. Bu yüzden biraz sıkıntılı olacak. Biraz kendime güçleneceğim. Yapacağım. Daha fazla video gelmesi için arkadaşlar buna tam on like gelirse ikincisini çekeceğim. on like.
on like gelirse ikincisine çekeceğim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da ölmüyor Ameki. Öldüm. Seviye atladık. Bayağı vermesi gerekiyor. Oyunu bırakıyorum arkadaşlar. Adam bana bir level vermiş. Level max. Tamam, bir level daha verdim. Bırakmayacağım artık oyunu. Ne açacağız? Arkadaşlar hiç kimse bolayı açmama. Sapan işte. Yani ben boloyla sapanı nasıl karıştırabilirim? Ben mal mıyım? Karakter de çok küçük olmuş, bacaklar falan. sıfır nokta sıfır metre. Ne? on level bir dilo var. Dilo bayağı büyük, büyük level. Hop ıskalarsın baba öyle. Hoppa kestik babayı da. Of. Çok zorladı. Arkadaşlar ikinci bölümde size söz veriyorum. Rhinogoth'u avlayıp da geleceğim. Bu bölüm gelişme, öbür bölümde evcilleştireceğiz bir şeyler Rhinogoth'la. Yerine yapamayacağız, öyle duracak. Rhinogoth'u alacağım. Ama nasıl alacağım onu bilmiyorum işte. Ama iki saat uğraşabilirim. Çok fazla canlı bir şey lazım. Oklar Rhinogoth'u alırım. Çünkü insanın vuruşunu fullledim. Neden vurduğum gibi alacağım Rhinogoth'u. Güzel, galiba bir Trike evcilleştireceğim. Ya da Bronto evcilleştirip onu alacağım. Trike yaparım ya. Ben Trike güzel ve yüz kırk beş levellik. Sen kaç levelsin? yirmi. Güzel, onu ben bir şekilde tutacağım. Öbür bölüm Spino evcilleştiririz. Ay, Karno ya. Karno malum. Bütün oyun çaba büyük. O yüzden like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Unutursanız galiba ben oynamayacağım. Bırakacağım.
Galiba ben oyunu bırakıyorum. Kutu gelişiyorum biliyorum. Eşya falan topluyorum. Yani çok fazla şey yapacağım. Bu bölüm bu bölüm bir geliştirir. Bir tane dil evcilleştiririz. Raptor varsa Raptor evcilleştiririz. İşte ben burada duruyorum. Eşya falan yapacağım. Bir sürü büyük, çok fazla level olacağım. İki dakika falan geliyorum. Baba. Arkadaşlar geldi. Az önce şuraya bir drop indi. Ve içinden ne çıktı? Raptor evcilleştirmeyi de görmemiştim. Arkadaşlar bakın, yüz ellilik bir tane çıktı. Nasıl bir şansa çıktı bilmiyorum. Bir sürü şey vardı ama ben Raptor'un yerini aldım. Ya altı saat göstermedim bir de. Oğlum nasıl göstermedim ya? Çok basitti. yirmi beş level işledi, ben de yirmi beş leveldim. O skill'le çıkarttık bu yeri. Nasıl bir şanstı acaba? otuz beş bilmiyorum ya. Ya otuz beş ya yirmi beşti. iki dakikadır onu şey ya. Var ya çok iyi. Arkadaşlar ben iki dakika geleceğim. Bir bakacağım. Bir loot kasıp geliyorum arkadaşlar. Aa arkadaşlar bir tane daha drop var. Ama onu almayacağım. O kötü drop. Ben sevmem o droplardan. Ben iki dakikaya geleceğim. Arkadaşlar bay bay. Hepinize bay bay. Öbür videoda görüşeceğiz. Buraya on like gelirse öbür videoyu çekeceğim.